Bir funny moment'ını yapmış Gırt. Gırt'ın bir editini izleyelim.
İyi seyirler diliyoruz. Bir yemek yayını ile karşınızdayız.
En kalitelisi de bende var.
Şimdilik öncelikle yanımda sevgili
Bir dakika. Aleykümselam. Hadi başladım.
kardeşim. Herkese
Bakalım yemek yayının hiç funny moment'ını izlemedim. Haydi go.
iyi seyirler diliyoruz. Bir yemek yayını ile karşınızdayız.
En kalitelisi de bende var.
Şimdilik öncelikle yanımda sevgili kardeşim
What? Ah, en güzel kızlar
Oğlum bebeğin bakışları falan ne lan böyle?
bende var. En sarışınlar ben.
Lazona. Menümüzde ne var kardeşim? Menümüzü sen tanıt bakalım.
Menümüzde ne var? İlk başta lahma şey... E...
<laughs> Ulan ya. Oğlum Lazona'ya konuşmayı verince böyle hızlı konuşmaya çalışıyor. Çok komik oluyor ya.
Unuttum lan direkt adını. <laughs> Sabahtan beri böyle hiçbir şey yemiyoruzdur büyük bir ihtimal.
Evet, hiçbir şey yemedik.
Kaç ne hiçbir şey yemedik diye varsayalım.
Sadece ben iki dilim pizza yedim. Başka bir şey yemedim.
Ben de iki üç dilim dört dilim pizza yedim
<laughs> iki üç dört dilim.
<laughs> sadece.
<laughs> Beş, abi hepsini bitirdim değil mi abi? Bekle.
<laughs> Bir dilim kaldı kanka.
Evet, şimdi menümüzü anlat Alperen.
Menümüzü anlatayım. Tantuni yapacağız.
Tantuni.
Sabahtan beri ikimiz de hiçbir şey yemiyoruz. Tantuni yazı çıkartabileceğimizi düşündüğümüz için ilk başta tantuni yapacağız. Ondan sonra geçeceğimiz şey e, içli köfte olacak ama içli köfte de birazcık marketlerin ama ben
Obez aleme mi gidecek? Ha.
Ay. İlahi Alperen.
Sürüm çok.
Ananı sikiyim. Bakın burada mutfak.
Oğlum harbi giriyormuş lan elime.
İlahi Alperen.
Sürüm
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bak şurada falan kalmış bıçak ha. Bıçak bak. Harbiden şurada bir yerde kalmış. Ele giriyordu.
çok.
Ananı sikiyim. Bakın burada mutfakta en önemli şey bakteri akımı. Şimdi buradaki bakteri akımı nedir? Bak buna değdin, domatese değerse...
Çünkü elimizde bak domates.
Ananı. Johnny'm domatesi nasıl yapayım? İnce ince böyle hani sulu sulu şöyle tırırt diye mi koyayım yoksa dilim dilim böyle mi istiyorsun?
Kanka sen nasıl istiyorsun? Kare kare.
Ben bana kalsa mesela ben incecik yapayım, incecik yapayım.
Kare kare ha. Kare kare.
Domates böyle kesilir.
Şu anda ama var ya of.
İncecik yaptım oğlum. Domates daha ne kadar ince yapabilirsin ya?
Bıçak iyi oğlum, al bunu. Ver onu. Eşek. Buna tükürürsün ki dostluk bozulmasın. Gay olsan bizim ekipte en çok kimden korkardın?
<laughs>
Yani
Ne alaka oğlum? Domates keserken.
Korkardın mı? Kime?
çekinirdin daha söylemeye yani.
Ha, söylemeye çekinirdin. Kime demem biliyor musun? Black Rose'a demem mesela. Black Rose hiç anlayışlı olmaz biliyor Hani düşman görüyormuş gibi bakmaya başlayacağına yüzde yüz eminim.
Sen Lut kavminden misin yani şimdi?
Ha. Yapmak istiyorsun, maydanozu ben Tamam, maydanozu sana bıraktım o zaman.
Ben yapacağım.
Ayırdım sapından. Mert abicim, maydanozu ama güzel yapman lazım. Sana inanıyorum. Gördüklerimden sonra da bayağı güvenim tam sana.
Maydanoz ne yapmamı istiyorsun? Sen bana sadece onu söyle.
Kanka maydanozu ne yapacağım biliyor musun? Maydanozu bürcan bürcan bürcan, tamam mı?
Tamam. İzle. Onu sabunlamazsan cookie'den soğan tadı gelir. Kurabiye var. Kurabiye geçtiğimiz zaman biz o hijyeni yapacağız. Kudurmayın kendi kendinize. Buradaki kızlar, bir dakika, bu kızların artistliği ne ya böyle?
Adam diyorlar maydanozu da.
Biz şu an sizden daha temiz ve hijyenik çalışıyoruz. Gördün mü bak?
Aynen öyle.
Tesbihimi güvenip bırakırım buraya.
Işığından çok hafif fazla toz biberimizi yaslıyoruz içine.
Hijyenik ağızla açıyor.
Ne var ya? Hepiniz evde yapmıyor musunuz bunu arkadaşlar? Herkes evinde bunları yapıyordur ya. Kendime yemek yapıyorum abi. Misafire mi yemek yapıyorum? Gayet normal ya. Ben ağzımla açıyorum. Çok kıskanıyoruz mutfak başarını. Eyvallah eyvallah.
Mert saçın çok uzamış ya, ne ara? <laughs> Yakışmış, kestirme. Şu an ne alakası var? Yemek yapıyoruz tantuni kız. İyi seyirler.
Midemi kaldırdın yani.
E çok haşlattık biz bence bunu.
Çok haşlatmadık.
Niye? Bu bilgiye nereden?
Olması gereken o.
Azıcık influencerlık yapalım lan. Oğlum ne oluyor? Ben ve mutfakta bir günüm. Evet.
<laughs> Anladım.
Evet arkadaşlar, herkese iyi seyirler. Mutfakta ben. Tuzunu ekle.
Bak ya.
Kanka ama tuzu yardır buna.
Çay kaşıkları nerede?
Ne?
Çay kaşıkları nerede?
O ne çay kaşığı? Ne?
Bam diye yardırma da ne kadar attığımızı bilelim.
Gayet güzel döktüm bu arada.
Bence yeter.
Ben burada şapur şupur ses geldiğini bilmiyordum ya. Tam bir bak, burası gerçekten meme olmalık bir yer ama kimse yapmadı. Bizimkiler anlamıyor bazıları böyle mimlerden. Bir kişi yaptı herhalde ama. <laughs> Bu tam üstüne yazı yazılıp böyle bir görsel ya. Çok güzel.
O tava olmaz. O tava niye olmuyor birader? Hayırdır?
Akıllarına kazımışlar.
Ama niye olmuyor harbiden?
Yuvarlak tava hariç olmaz.
Abicim bu hayatta kimler ön plana çıkar Alperen?
Kimler Murat abicim?
Kimler? Fırsatını elindekilere göre değerlendiren kişiler ön plana çıkar.
Aynen öyle.
Biz şu an elinde mi, elinde, elinde mi dedi bana. Çok ince bir cam mı artık? Ne kesimiyle mi alakalı? Bir şeyle alakalı da.
Salçaya yemekli kaşık sokma. Yok lan öyle şey yapar mıyım Enis? Siz de bizi götümüz bok kokuyor falan sanıyorsunuz herhalde ha.
Götümüz bok. <laughs>
Baharatımız neyi var?
Harbiden oğlum öyle bir konuşuyorlar ki sanki ilk ilk insanım böyle hani ilk insan mutfağa girmiş ömründe ilk defa falan böyle bir şeyler yapacağımı sanıyor ya.
Tuz, reyhan, baharat bunlar abi. Tuz, reyhan, tuz koyalım.
Hı hı.
Bence bunun altını kapatalım artık.
Kapat.
Yeter.
Biz tuzlu seviyoruz arkadaşlar. Biz harbi tuzlu seviyoruz. Bayağı bildiğin tuzlu seviyoruz yani. Biz cayır cayır tuz döküyor. Ben yemek yemeden bir kilo tuz dökerim zaten üstüne.
Tuz.
Abi solak mısınız? Hayır, Lazona kendini yakışıklı görmek istediği için ayna efekti uygulatıyor kameraya arkadaşlar. Normalde benim mutfağım tam tersi.
Yeter. Tuz. Sanki tuzu eksik mi?
Aleykümselam. <laughs>
Umre'de en nefret ettiğim şey e, normal süt. Şimdi orada Arap yemeklerini çok sevmediğim için sabah kahvaltıda Kellogg's Melox yiyorsun. Hani Nesquik Mesquik patlatıyorsun. Johnny yanlışlıkla normal süt yerine deve sütünü bir koydum.
Evet.
Vay! Karıştırayım mı bir?
Kaynar su değil, soğuk su dökmem lazım.
Soğuk su diyor tarif ya. Maymun silik yapmayın. <laughs>
Lazona da böyle yapıyor bak. Gülüyor, diyor ki sıkıntı yok sıkıntı yok ben yerim diyor bak. <laughs>
Tarif ya. Maymun silik yapmayın. <laughs>
Şefin spesiyali spesiyali.
Abi kıskançlar hep kötü niyet arıyorlar. Yok bardak pis falan. Ya kardeş bardak tertemiz, ne anlatıyorsunuz?
Bardak tertemiz arkadaşlar.
En fazla içinde su içilmiştir ya.
He. Onu da biz içmişizdir yani.
Onu da biz içtik daha. Kafayı yediniz daha. Evinizde götünüzü karıştırıp karıştırıp sucuk ekmek falan yapıyorsunuz. Yalandan burada gelmişsiniz bana elit elit artistik yapmayın.
Ha.
Baştan aşağı boy abdestimi aldım geldim buraya.
<laughs>
Anladın mı?
Lazona'daki rahatlığa bak amanam.
<laughs> R R altın gününe hazırlanan teyzeler gibi duruyorsunuz. Ne istiyorsun? Ne
Harbi çok komik durmuyor mu ama?
istiyorsun? Bıçak mı? Ah. Görüyorsunuz mu? Al şunu sen ye.
Ama harbi güzel duruyor la.
Şunu da ben yiyeyim. Ben ama ben buna bir limon dokunuşu yapmazsam. Chat gördünüz mü?
Lazona'nın ayakları görüyor. <laughs> Bayağı ses geliyormuş lan.
What? A en güzel kızlar bende var.
<laughs> Oha.
En
Abone olun oğlum adama. Ayıp değil mi lan? yüzde doksan yedi nokta altı ne?
sarışınlar bende var.
Çok güzel olmuş da gırt. Emeğine ne sağlık kardeş. Çok iyi olmuş da. Erkek muhabbetlerinde konuşulacak konu bulunmayınca.
Gay olsan
<laughs> Oğlum harbi diyorum. Tam mimlik yayın ya. Bu yayından harbi mimlik şeyler çıkmış ya.
Tantuniyi yapacağız. Ondan sonraki geçeceğimiz şey e, içli köfte
Burak Yılmaz penaltı. Futbolcular hatırladınız mı? Milli maç. Ah lan, tam onluk edit. Tesbih bıraktıysa tamamdır.
çalışıyoruz. Gördün mü bak.
Çok hijyenik. Ne var hijyenik ya?
Tesbihini silik yapma.